Poni sevinçle yerinde zıpladı. "Tamam, gidelim. Ama önce annelerimize haber verelim," dedi Çıt Çıt. "Parka gittiğimizi bilsinler de bizi merak etmesinler." Poni'nin kalbi heyecan ve mutluluktan hızla atıyordu. Arkadaşı onu yalnız bırakmamıştı. Çıt Çıt'ın yüzüne gülümseyerek baktı. "Biliyor musun Çıt Çıt, geldiğine çok sevindim. Beni tek başıma bırakmadığın için teşekkür ederim." Çıt Çıt da ona gülümsedi. "Ben seni yalnız bırakmam ki. Sen benim arkadaşımsın," dedi. İki arkadaş da önce eve gidip annelerinden izin aldılar. Sonra da birlikte parka gittiler. Çıt Çıt Pony arkadaşlarıyla tanıştırdı. Pony onları çok sevdi. O gün birlikte çok eğlendiler. Pony kısa sürede yeni evine ve mahallesine alışmıştı. Yeni arkadaşlarıyla çok mutluydu. Bazen eski mahallesindeki arkadaşlarıyla da telefonla görüşüyordu. Pony böylece taşınmanın korkulacak bir şey olmadığını anlamıştı. Önemli olan Pony'nin ailesi ve arkadaşlarıyla bir arada olabilmesiydi. Eğlenelim, öğrenelim. Masalımızın kahramanlarından bazıları aşağıdaki resme saklanmış. Onları bularak daire içine alalım.